Bugün harfi medleri öğreneceğiz. Harfi med uzatma harfi denilir. Biri eliftir. Biri vav, biri de ya. Bunlar nasıl harfi med olur? Bunlar mesela bak, bu elifin üzerinde ne üstün ne esre ne ötre var. Bu üstün bu dalın, bu üstün de bu mimindir. Bu o zaman bu burada ne işi var? Boşu boşuna orada durmaz. Bu kendinden önceki harfi uzatır. Dame, rame, zade, zara. Bakın hep kendinden öncekini uzatır. Kendinden sonrakine bir hükmü yok. Zane, madame. Burada iki tane. Neden iki tane? Bir elif burada, bir elif burada. Bu elif mimi, bu elif dalı uzatır. Mazane. Estağfurullah. Mazade. Bir de elif A ile okutur. Elif geldiği zaman. Böyle ben mesela E ile A arasında belki M, Z, D. Bak M, Z, D olarak okumuyorum. Belki biraz size E gibi gelmiş olabilir. Çünkü bazıları öyle anlıyor. Ma, tam ma olarak da tam böyle çok kapalı bir ayla da söylemiyorum. Ma, ra, me. Ma, za, ra. Ra kalın harf olduğu için ra ayla okunuyor zaten ama uzatılmıyor. Ma, za, ne. Kale. Kame. Şane. Kane. Zaka. Ma kale. Ma kane. Ma şane. Bu şekilde devam ediyoruz. Ma za kale. Cabe. Tabe. Tara. Fate. Mate. Bu ilk harf uzatılmıyor. Bakın çünkü bu şu anda elifin üzerinde üstün var. Okunduğu için artık uzatma görevi değil, okunma harfi olarak devam ediyoruz. E, E, Ma, T. Bakın uzatmayı burada mimi uzatıyor. E, C, B. E, C, D.
E, Z, B, E, R, D, Ba, Dere. Bakın burada ilk harfi uzatıyor. Diğerleri gibi değil. Sizi şaşırtmasın. Bazele, Cavera, Cavebe, Cahede, Baade, Tebaade. Burada ikinci harf. Bak burada birinci harf, burada ikinci harf. Te, baade. Te, barake. Te, cavebe. Te, cahede gibi. Bu sayfalar uzun gelirse ikiye de bölebilirsiniz. Yani bir günlük yarısını, bir günlük yarısını da o şekilde devam edebilirsiniz.